Hoş geldiniz arkadaşlar. Watch Dogs'un 5. bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün dünyanın genişlet görevini yapacağız. Hemen haritamızı açtık. Yer işaretimizi koyduk ve yola çıktık görevimiz için. Bu arada umarım iyisinizdir. Sizlerle bu arada da sık sık görüşüyoruz. Abone olan arkadaşlarımız bilir ki her gün Oyunlarımızla ilgili videolarımız eksik olmuyor. Umarım hepsini beğeniyorsunuzdur. Sizin de hoşunuza gitmeyen, kulağınıza hoş gelmeyen, görselini beğenmediğiniz şeyler varsa arkadaşlar, bunu yorumlara yazmaya çekinmeyin. Hatta yazmanızı çok isterim. Fikirlerinizi bizimle bol bol paylaşın arkadaşlar. Bol bol paylaşın. Hiç çekinmeyin. Evet çalıntı arabayı buraya park edin. Bu Renault mu Mercedes mi ya? Ya Renault mu Mercedes Evet geldik yeni bölümümüze. Dünyanı genişlet. Bakın bu görevde neler yapacağız. Evet bu çocuk protecting his identity. That's a dead secret works. Now he must meet. That's an unusual All right, I'm gonna try and shake him off his game. Let's see what he's up to. Bakalım, bad Boy peşindeymiş? bad boy 17 ah bad boy ablichtte you don't look 17 <sighs> do i look like a bad boy or you look like a wild card i hope i don't frighten you what do you have a reason to frighten me now you're being paranoid am i someone is fucking with my life Threatening my family, and at the same moment, the mysterious bad boy wants to meet me, and he is a she. He is a lie. Listen, I need to trust you, Clara. <sighs> I wouldn't trust me if I were you. But here's a reason to listen. The text message you sent me, I know where to find it. No. We needed a you wanted that sexist max. You got me in. You should be nicer to me. I'm about to open your world. Yeah. Well, you're not the first woman to promise me that. Mm -mm. They do all their nasty work through this, and they don't know I have access. are no, you stole it. This is powerful. Just don't be stupid. You screw around and you get people hurt. Worst. Hmm. Well, I don't think you trust me. Give me a reason to trust you. All right. The guy sent the text. How do we find him? We work together. You with everything I just said. Me tracking you. single. Bizimki de göz koymaya başladı bak. Bak bizimki de hoşlaşmaya başladı bak. Lan sen az çakal değilsin ha. Ayıp lan oğlum o senin yengen. Hop yetenek puanı kazandık arkadaşlar. Yeni yetenekler açılmış. Oo. Ne? Elektrik tesisatı. ATM ek grup helikopter arızası. Yani çok gerek var mı yol dikenleri? Buhar boruları anladım abi. Trafolar düşman telsizini boz. Bilemedim. Yani ne yapsak ki? Bunun bir daha onunymiş profiller optimizasyonu. He, yani batarya düşman telsizini bozalım ya. 2 puan ona verelim. Trafoları bozmamız. Bir de batarya alalım. Güzel. Puanımız bitti. Çıkabiliriz artık buradan. Bu telefon susmuyor arkadaşlar. Hey, to Clara. Clara. <laughs> <laughs> Client services, employees, and executives. Things like that. An office tower. We need to find a way into the system. You get me in. I get you the location. I can get into the building where they're most vulnerable. Check out where they take deliveries. The Looks like underground. In the tunnel. I'll start there. Hey, I'm sorry I was rough before. Huh? I know what you were doing. Trying to intimidate me. Very textbook. Stepping into my personal space.

kameramız daha var. Bir dakika şimdi ben bir noktayı anlamadım. Ben bir noktayı tam anlayamadım. ulaş diyor. Nereden ulaşacağız oraya peki? Buraya gitsek Çok ilginç. Buradan içeri nasıl sızacağız ki? Ha. Dem kadarıyla oradan ileri gitmemiz lazım. Bir sistem anahtarı bulduk. Güzel galiba içeri gireceğiz. Ama içeri girebilmemiz için kamera lazım. Yo, bu da olmadı. Tam kapıyı açtık. Sonra bir fikri olan var mı? Ben çünkü bulamadım. Tam buraya kadar ilerledik. Buradan içeri nasıl gideceğiz ki? Yükleme alanından binaya gir. Tamam. Sorry. Sorry my bad. Sorry. Sorry my bad. Sorry. Pardon abi. Pardon abici. Tamam uzatma. Uzatma lan. Muhtemelen yanlış bir yoldan gidiyorum. Gitmemiz gereken yer aşağıda. ki oyuncum canım benim bebeğim balım arım peteğim sen şimdi bana burada yasaklı bölgeye giriş yapıyorsun diyorsun. Buraya aynı zamanda giriş yap diyorsun. Yükleme alanı burası. Buradan bizi sokmuyorsun. Hadi şöyle bir işaretleyelim. Ki ben buradan nereden gireceğim? Bina'nın etrafını geziyorum. Buradan da bir çözüm vermiyorsun, arın balım peteyim. Evet, bina'nın etrafında geziyoruz arkadaşlar. maalesef ben bu, buradan da giriş bulamadım yani. E bu sefer aşağıya gittiğimizde de oradan girme diyor. İşte çok ilginç. Çok ilginç. Çok ilginç. सामर्थ्य कमें रहे हैं Peki bu bize yapılan bir kamera şakası mı? Ben bunları tek tek öldürüp içeri mi gireceğim gerçekten ben anlamadım ki Yeah, kadar geldik buraya. I'm in the building, can you see what's ahead? The layout shows a wide open indoor plaza. More guards, no doubt. Oh, those hacks I uploaded to your phone. It's perfect distraction. <laughs> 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 you can destroy the equipment of guard the guards there. I equipment like what? You scan me the offices. Find me someone with an unsecured laptop. Got one. Bradley Coughlin. Oh, oh no. <laughs> He's a security director. Persons. Once I hack in, you move fast. Tracker call and get out. It won't take long for security to spot the intrusion. Don't worry about me. <laughs> çekerim. Eee What the fuck? Bu buradan getirse bunu buradan böyle yapsak bunu buradan böyle yapsak bunu buradan böyle yapsak. Bunu buradan böyle yapsak. Olmadı mı gerçekten? Aa oha. Bu buradan tamam. Evet oldu. Hackledik abi. Hop yeni bir yere geçtik. Şu hack işi çok güzel arkadaşlar. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Ekle, I'm telling you, it's not just an ad. It blocks my entire view. Just one enormous oh shit! Someone's hacked in. Oh fuck me! Lock down the building. Find him now. Okay, I got you in. Can you track the caller? Searching now. Carly, the police are coming. They've got high scans that are hard to shake. Need to get out of there. Got him. şu an bu muhabbeti. Şu an bu muhabbeti dinleyemeyeceğim.

dan çıkacağım. Belirlenmemiz kötü oldu bu arada. Evet arkadaşlar bu görevi de tamamladık gördüğünüz gibi. Biraz uğraştırdı uğraştırmadı değil aslında daha kısa sürebilirdi. Eee sadece biraz aceli, acemiliğimize geldi diyelim. Güzel bölümdü keyif aldım bu arada. Bu bölümden şimdilik bu kadar. Şöyle hemen park edelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı unutmayın serimizi kaçırmamak adına. Beğendiyseniz bir like'ı çok görmeyin. Ve açıklama kısmında bulunan Twitch Instagram'ımızı takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum tekrardan sizlere. Değerli vaktinizi benim için ayırdınız. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.